Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. 1 Kasım Çarşamba İstanbul At Yarışı tam vereceğim. Arkadaşlar, İstanbul'a geçmeden evvel kısaca günün analizlerine bakalım. Adana'da birinci altılı yanımız 4'te kaldı. İkinci altılı yanı yakaladık. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Adana'yla başlayalım arkadaşlar. Biz 6 numara Kumtepe Banko dedik. Özellikle de şunu söyledim arkadaşlar. Şayet ki ben 6 numara Kumtepe'yi sizlere banko olarak önermeseydim buraya çok at yazacak arkadaşlar. 5 numara geldi. Sonuncu attı. Yani ya Kumtepe ya da kapatmalık bir yarış arkadaşlar. Özellikle size söyledim. Çok at yazılacak diye. İkinci koşuda ise 2 numara baş aktör Banko dedik. Maalesef bu da 5. oldu arkadaşlar. Tay bir sıkıntı yaşamış olabilir. Bundan sonraki yarışta takibi alalım arkadaşlar bu 2 numara baş aktörü. 1 numara Yağmur Güzeli alt açı bakım oldu. 1 numara Yağmur Güzeli geldi. 1 numara You Can Tourist Me geldi. Sizlere önerdik. 4 numara Pekalp geldi. Sizlere önerdik. 4 numara Endgame geldi. Sizlere önerdik. 2 numara Kalbimdesin alt açı bankodim. 2 numara Kalbimdesin geldi. 1 numara Bankodik 1 numara geldi. 4 numara Eyamı Bavur geldi. Sizlere önerdik. Son ayıktaysa 10 numara Golden Sixty geldi. Sizlere önerdik. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. En azından boş geçmezlik bir cep harçlığıdır. Kısaca bir Kocaeli'ye de bakalım. Ben Kocaeli'ye çok üzüldüm arkadaşlar. Emin olasınız Kocaeli'ye çok üzüldüm. Alternatif bankolarımız geldi. Kurgu bankosuna yattık. Yalnız iki tane takipçimiz ikinci altılı yakalamışlar. Kendilerini tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Birinci koşuda 4 numara King Mirbey geldi. Sizlere önerdik. 2 numara alternatif bankomuzdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilirdik. 4 numara geldi. Sizlere önerdik.
3 numara geldi. Sizlere önerdik. 2 numara Banko dedik. 3. oldu. Birinci altıların üzerinde burada yattık arkadaşlar. 5 numara Gülfidan geldi. Sizlere önerdik. 8 numara Yeşil Kale geldi. Sizlere önerdik. 7 numara Alternatif Banko dedik. 7 numara Albay geldi. 7 numara Alternatif Banko dedik. 7 numara geldi. 3 numara Payrak geldi. Sizlere önerdik. Son ayaktayız arkadaşlar. 3 numara Banko dedik. 5. oldu. 2 numara Blue Jasmine geldi. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel de bir ikramiye verdi arkadaşlar. Güzel de bir ikramiye vermiş. O iki tane takipçimiz alternatif bankolarımızı kurgu bankosu olarak değerlendirmişler. Son ayı kapatmışlar arkadaşlar. Kendilerini tekrar tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün İstanbul'da gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 2'de birinci koşuyla birinci altılı ganyan. Saat 3.30'da dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat 2'de birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Şartlıdır. 3 ve yukarı İngilizler 1900 metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım aradan sonra iki yarış gören Kemal Kurt Ekürüsü'nün tayı olan 4 numara Edin Mone isteyeceğim. Ayhan Kurşun'la. Daha sonra 3 numara Anadolu Prensesi diyeceğim. Halis Karataş'ta. 4 3. İnşallah iki safkanla burayı geçeriz. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Birinci altılı yer üzerinde net bir bankom yoktur. Yalnız iki tane alternatif bankom vardır.
İlk 3 ayağı azalarak da geçeceğiz. Bunlar da birer banko sayılır arkadaşlar. Çalışmamı ona göre yaptım arkadaşlar. Çünkü takip atlarım var. Örneğin burada 4 numara takip atımdır. Eğer şayet 4 numara olmamış olsaydı ben 3 numara Anadolu Prensesini Alice Karataş'la sizlere direkt bank olarak önerecektim. Takip atımdan dolayı öneremedim arkadaşlar. Geçelim ikinci koşuya. Saat 2.30'da ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1400 metre sentetik. Arkadaşlar burada ilk atım 1 numara Optimus Premier İsmail Yıldırım'la. Daha sonra 2 numara Assassino diyeceğim Halis Karataş'la. 1, 2. Arkadaşlar burada da 4 tane takip atım var. Örneğin bu 4 numara da takip atımdır. Nikola da takip atımdır. Ve bu 3 numara Aydın'a da takip atımdır. Maalesef bir yerde kısacağız arkadaşlar. İnşallah bizi yanıltmazlar. 1, 2, 2, 1 ayrımsız değerlendirelim. Arkadaşlar şayet 4. ayakta veya da 5. ayaktaki alternatif bankolarımızı kurgu bankosu olarak değerlendiren arkadaşlarımız 1, 2'nin yanına 3, 4 ve 8'i muhakkak değerlendirin. Hatta bu ekürleri de değerlendirin arkadaşlar. İlk kez koşacaklar. Bunları da değerlendirin arkadaşlar. Saat 3'te 3. koşu. Birinci altılayan 3. ayağıdır. Şartlı 5, 4 ve yukarı Araplar 1500 metre sentetik. Arkadaşlar buradaki atım 3 numara Kızılca Pınar Vedat Abiş'le. 4 numara Kılıç Aslı'yla Ekürü koşar. Daha sonra 1 numara Lima Gökhan Kocakay'la. 3, 1 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 2 numara Gurbet Ateşi'ni Erhan Aktur'la değerlendirebilir. Saat 3.30'da 4. koşu. İkinci altılıyan başlar. Birinci altılıyan 4. ayağıdır. Handikap 17, 4 ve yukarı Araplar 1500 metre sentetik. Arkadaşlar burada 4 numara Cambazoğlu Vedat Abiş'le alternatif bankomdur. 4 numara Cambazoğlu Vedat Abiş'le alternatif bankomdur. Güzel bir 21 günlük dinlenme süresi var arkadaşlar. Takip atımdır.
Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. 4 numara Cambazoğlu'nu. Arkadaşlar şayet Cambazoğlu burada gelmezse tayyip atımdır. Her atın geliri vardır. Sizlere bir sıralama vereyim. Önce rakibi 8 numara ile de sürmeli Gökhan Bektaş'la. Daha sonra 1 numara Nakış Emrah Bozdağ'la, her ne kadar 60 kilo koşsa değerlendirelim. Daha sonra 3 numara Yücekan Akın Sözen'le, 2 numara Leonidas Tolga Yıldız'la, 5 numara Ciğerdelen Adem Aslan'la, 7 numara Çır Rüzgarı Eşman Çizik'le ve son olarak da 6 numara Hekimoğlu'nu İlker Soyat'la değerlendirebilirsiniz. 4 alternatif bakımızdır. Rakip 8, 1, 3, 2, 5, 7, 6. Yani 4 diyeceğiz ya da H diyeceğiz. Sizler de sıralamaya göre at alabilirsiniz. Saat 4'te 5. koşu. 1. altılayan 5. ayağıdır. Şartlı 4, 3 yaşlı Araplar, 1500 metre sentetik. Arkadaşlar 1 numara Sinsin Ateşi Erhan Akay ile alternatif bankomdur. İlk kez bir sentetik piste çıkacak. 1 numara Sinsin Ateşi Erhan Akay ile alternatif bankomuzdur. Güvenli arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği 4 numara Kafkas Kuye Saadettin Poyraz'la. Daha sonra 2 numara Güzel Günler Akın Sözen'le ve son olarak da 7 numara Mr. Paris'i Berkan Gökçe ile değerlendirebilirsiniz. 1 alternatif bakımıdır. Rakip 2, 4 ve 7 dedik. Saat 4.30'da 6. koşu. 1. altılayan son ayağıdır. Handikap 15, 2 yaşlı İngilizler 1300 metre sentetik. Arkadaşlar burada atım 2 numara Tarquinio Alice Karataş'la. Daha sonra 5 numara Mr. Cino Adem Aslan'la. 4 numara Baba Antır Mücahit Bayır'la. Arkadaşlar bu 3 safkan 2, 5, 4, 2, 4, 5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımıza 2 safkandan önce 1 numara Velox Vedat Abiş'le ve 6 numara Kando'yu Akan Yıldız'la değerlendirebilirsiniz.
Arkadaşlar birinci altılı yani verdiğim atların hepsini yazarsanız 400 lira falan tutuyor arkadaşlar. Yani bankosuz bir kurgu kursanız verdiğim atların hepsini yazarsanız 400 lira falan tutuyor arkadaşlar. Saat 5'te 7. koşu şartı 5 3 yaşlı İngilizler 1300 metre sentetik. Burada bir numara Artemisa Gentila Halis Karataş'la alternatif bankomdur. Bir numara Artemisa Gentila Halis Karataş'la alternatif bankomuzdur. Güven arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği 3 numara Short Master Akın Sözen'le. Daha sonra 7 numara Taşlı Cat Ayhan Kurşun'la her ne kadar 3 el arası olsa takip attımdır. 2 numara Mr. Big Shot Gökhan Kocakay'la ve son olarak da 4 numara Toygar'ımı Vedat Abiş'le değerlendirebilirsiniz. 1 alternatif bakımıdır. Rakip 3, 7, 2, 4. Saat 5.30'da 8. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1400 metre sentetik. Arkadaşlar burada ilk atım 2 numara Gevgut Halis Karataş'la. Daha sonra 1 numara Best of Anadolu İlker Soyat'la. 3 numara Human Trok Ayhan Kurşun'la. Arkadaşlar bu 3 safkan 2, 1, 3 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 5 numara Turkas Vedat Abiş'le. 6 numara Senza Fiato Enes Bozdak'la ve son olarak 7 numara Soylu Jardin'i Gökhan Kocakay'la değerlendirebilirsiniz. Saat 6'da 9. koşu ikinci altılıya son ayağıdır. Şart 19 3 yaşlı İngilizler 1600 metre çim. İkinci altılı yani sona getirdik. 2 numara Albay İsmail Bay Gökhan Kocakay'la bank diyeceğim. 2 numara Albay İsmail Bay Gökhan Kocakay'la banko diyeceğim. İkili oynamak isteyen arkadaşlarımız 6 numara G tersi Tolga Yıldız'la değerlendirebilir. Bu da takip atımdır. Yani ben 2 numaraya daha çok güveniyorum. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.